Öyle.
İtiraf etmeliyim ki bu defa şaşırttın beni. Buraya geleceğini hiç sanmıyordum.
Aslı o kadar acımasız mıyım ben? Sonuçta tanımadığım biri. Belki de Cevat denen adama benim gibi aldanıp onun maşası olmuş bir kızı üzdüm boş yere.
Kendince haklıydın canım. Ayrıca sağlığının bu derece bozuk olduğunu nereden bilebilirdin?
Aslı onunla ilgilen. Hastane faturasını otelin hesabına yazdırıver. Bana söylemene gerek yok.
Aziz, sadece para yetmiyor ne yazık ki tedavisi için.
İyi ama başka ne yapabilirim ki? Doktor değilim, bir şey değilim.
Kardeşsin ya.
Aslı yeter. Buraya Cevat'ın yalanlarına kandığım için değil. Genç bir kızı hastalığa terk etmemek için geldim. Bunun dışında adını bile duymak istemiyorum. Yoksa Melek beni sahiden abisi mi biliyor?
Hayır, onun bir şeyden haberi yok.
O zaman onun yanında olmamın ne faydası olacak?
Meleği iyileştirecek çare sende Aziz.
Bende mi?
Ne dikiliyorsun kızım, girsene.
Bir şey alacaktım, unuttum. Siz çıkın, ben hemen geliyorum. Aziz, senin ne işin var burada?
Sana bir sürprizim var. Daha doğrusu görmeni istediğim bir şey. Çok önemli. Bin hadi.
Keşke bir telefon etseydin. Ya abim de burada olsaydı, sonra seyret gümbürtüyü.
Hadi Müjde, lütfen. Önemli diyorum, gel.
Ama...
O zaman ben de burada sabaha kadar beklerim.
Ha, tamam. Ama sadece on dakika.
Hadi.
Aziz, babaanneme hemen dönerim demiştim. Merak etmiştir şimdi. Hava da karardı baksana. Daha ne kadar gideceğiz?
Az kaldı.
Ya nedir bu sır gibi tavırlar, anlamadım ki. Nereye gidiyoruz söyler misin?
Biraz daha sabredersen görüp anlayacaksın. Yıllardır hayal ederdim. Bir tekne alıp denize açılmayı. Gözüm nereyi keserse oraya demirlemeyi.
Peki neden erteledin bunca zaman?
Tamamen yalnız kalmaktan ürktüm galiba. Otelde o yüzden kalıyorum belki de. Bir nevi kalabalığın içinde yaşama isteği.
Ama artık sen varsın. Denizden korkmazsın değil mi?
Sen yanımda olduktan sonra hiçbir şeyden korkmam.
O zaman evlenir evlenmez uzaklaşırız buralardan. Sadece sen ve ben. Denize açılıp günlerce, hatta haftalarca dönmeyiz.
Aziz, ben de abime evlenme konusunu açamadım.
Niye erteliyorsun Müjde?
Ertelemek değil. Hiç fırsatım olmadı. Sahi sana söylemedim. Abimlerin çocuğu oldu.
Ne güzel. Tebrik ederim.
Sağ ol. Bir görsen o kadar güzel ki. Minicik. Hala olmak bambaşka bir duyguymuş. Ben böyle hissediyorsam kim bilir abimle karısı neler hissediyordur.
Sen bir adım atsan bizim için de gerçek olabilir bu mutluluk.
Aziz, bunu o kadar çok istiyorum ki. Seninle bir gelecek kurmayı. Ama korkuyorum. Yeni bir aile kurarken eskisini kaybetmekten. Bir kez daha kaçarak gitmek, reddedilmek istemiyorum. Yeğenim halasının adını bile bilmeden büyüsün istemiyorum, anlıyor musun?
Peki ya sonra? İleride yaşlandığında sadece yeğenlerinin, kardeşlerinin mi olmasını istersin yanında? Yoksa kendi kocan ve çocuklarınla birlikte ailenin mi? Müjde, hadi en azından hayal kuralım. Ama fakat eğer demeden. Kalbimizdeki gibi.
Aziz, aşağıda neler oluyor söyler misin?
Bilmem. Sen söyle.
Bir takım adamlar ortalıkta dolaşıyor. Oteli mi almak istiyorlarmış neymiş? Senin haberin olduğunu söylediler. Doğru mu?
Evet. Doğru. Oteli satıyorum.
Ne?
Daha doğrusu hisselerin büyük bir bölümünü.
Bu ne demek? Yoksa yönetimi de mi devrediyorsun?
Evet. Özellikle bunu yapıyorum. Yönetimden çekilmek istiyorum.
İnanamıyorum. Daha yeni bir araya gelmiştik.
Bu uzun süredir aklımda olan bir şeydi Aslı. Bir türlü cesaret edemiyordum. Bir anda karar verdim sonunda ve
Olamaz. Duyduklarıma inanmam imkansız. Koskoca Aziz Ayazoğlu. Ne yapmayı düşünüyorsun sen?
bir müddet kenara çekilmek istiyorum.
Yoksa İtalya'daki otelin başına mı geçeceksin? Tabii ya. Çekip gideceksin buralardan bir süre. Hep söylerdin zaten. Çok boş bıraktık orayı da. İkimiz gider, birkaç yıl İtalya'da yaşarız. Öyle değil mi? Plan bu.
Otursana. Aslı, ben bir süre çalışmaya ara vereceğim. Ne burada ne de başka bir yerde çalışmayacağım.
Ne diyorsun sen Aziz? Peki ben ne olacağım?
Senin konumunda bir değişiklik olmayacak. Bunun garantisini aldım. Ayrıca ben istemesem bile senin gibi birini kimse işten çıkarmaz.
İşsiz kalmak değil korkum Aziz. Sensiz kalmak.
Aziz,
Ne işin var senin burada? Burayı nereden buldun?
konuşup halletmemiz gereken bir konu var senin.
Bana bak. Konuşacak hiçbir şey yok. Şimdi defol.
Bu mesele hallolmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Eceline mi susadın sen be adam?
Bu konu benim ecelimden çok daha önemli.
Evdekilere de haber vermedik.
Bilerek vermedim dursun. Ameliyattan çıksın da bir hele yani boşuna endişelenmesinler şimdi.
Of. Of.
Ya. İnşallah yanlış bir şey düşünmemiştir.
Efendim?
Alo Müjde, kapatma ne olur, bak beni dinle.
Müjde değilim ben, teyzesiyim.
Ee, Müjdeyi alabilir miyim?
Alamazsın. Müjde şu anda ameliyatta, ufak bir kaza geçirdi.
Ne ameliyatı? Ne kazası? Nasıl?
Ameliyat mı? Abi ne olmuş?
Bir dakika.
Hayati tehlikeyi atlattı, çıkmasını bekliyoruz.
Şey, hangi hastanede kalıyor söyler misiniz?
Kapatmam lazım.
Vicdan daha ne kadar bekleyeceğiz ya?
Bilmiyorum ki.
Niçin Müjde'yi görmeme izin vermiyorsunuz?
İzin vermeyen ben değilim ki, babası. Dursun senin burada olduğunu duyarsa hastaneyi başına yıkar. Aslında Müjde ile babasının arasında onca soruna sebep olduğunu düşününce ona hak vermiyor değilim.
Babam adına gerçekten özür dilerim.
Peki Müjde ile yaşadıklarınıza ne demeli?
Her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Oysa ben Müjde'yi seviyorum. Aşığım ona. Keşke zamanı geri alıp baştan başlayabilseydik her şeyi.
En iyisi geçmişi unutup geleceğe bakmak. Belki hatalarını affettirebilirsin.
İzin verin Müjde'yle konuşayım o zaman. Yanlış anlaşılmaları düzelteyim. Affettireyim kendimi.
Müjde ameliyattan yeni çıktı. Bir de babasıyla senin aranda yaşanacak tatsızlığa tanık olmasın.
Peki en azından buraya geldiğimi, onu görmek için çırpındığımı söyleyin ona.
Müjde'yi gerçekten seviyor musun?
Evet, onun için her şeyi yaparım.
Peki. Geldiğini söyleyeceğim. Şimdi babası bizi görmeden git buradan.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Rahatsız olma. Bunu sana getirdim. Yepyeni. Alırken çok beğenmiştim. Eğer olursa üzerine giyebilirsin.
Güzelmiş. Eğer elbiseyi verip C D'yi almak istiyorsan...
Ne alakası var? Sadece dolabımı düzenlerken gördüm ve sana olabileceğini düşündüm. Aa yok, beğenmediysen?
Beğendim. Sağ ol.
Ya saçlarını niye böyle anneanne gibi topluyorsun? Acaba biraz açtırsam mı? Ah, bugün benim kuaför randevum var. Hadi sen de gel, biraz çeki düzen versinler.
Ne o? Bakıyorum birden arkadaş canlısı kesildin. Bunların hepsini C D almak için yapıyorsun biliyorum. Aptal değilim ben.
C D isteseydim direkt isterdim. Sen merak etme. Sen kendince bir iyilik yaptın. Ben de karşılığında senin hırsız olmadığını ispatladım. Bence olay kapandı. Ben sadece iyilik yapmak istiyorum. Eğer bu evde yaşayacaksan görünüşünle de ayak uydurman lazım.
Emin misin?
Evin içinde huzursuzluk istemiyorum. Eğer birlikte yaşayacaksak arkadaş gibi olalım. Hı? Ee, Gelmiyor musun?
Geliyorum, tamam.
Bu telefonda konuştuğumuz mevzuyla ilgili Vicky'ye bir şey söylemedin değil mi?
Ya telefonda o kadar konuştuk, anlattım sana. Bir de bunun için mi buraya geldin koştur koştur ya?
Telefonda kıllandım ben. Bak, amcan olarak rica ediyorum. O kızı üzecek hiçbir şey yapma. Anladın mı? Vicky! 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 Seninle konuşmamız lazım.
Harun lütfen, burası benim iş yerim. Konuşamayız. Ayrıca konuşacaklarımızı konuştuk zaten.
Dinle beni. Affettim seni.
Ne?
Affettim. Benden uzak dur derken sana yalan söyledim. Seni çok seviyorum. Hırsız da olsan, uğursuz da olsan aşığım sana Vicky. Seni seviyorum Vicky. Amca ne yapıyorsun? Dur bir dakika. Lütfen. Bir şey söyle. Bir şey söyle Vicky.
Harun lütfen kolumu bırakır mısın? Burası yeri değil.
Ya herkes size bakıyor.
Bu kıza kör kütük aşığım ben, bilmiyor musun?
Ya bir hırsız uğursuz diyorsun, bir aşığım diyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen amca?
Her şeyi bana olan sevgisinden yapmış. Oraları karıştırma. Vicky lütfen bir şey söyle.
Harun Bey lütfen gider misiniz?
Güzel bir şey söylemeden şuradan şuraya gitmem. Vicky, Vicky kaçma benden.
Yeter amca yeter, müşteriler bakıyor ya.
Vicky.
Daha fazla rezillik çıkarmadan hadi git buradan git.
Yanına gelemiyorum ama kalbim hep seninle. Murat.
Seni seviyor.
Alsın o çiçekleri Gamze'ye göndersin.
Bak o kadar ön yargılı olma. Kendi gelemedi çocuğun, bari çiçekleri kalsın. Ne zararı var sana?
Teyze tanımadığım bir insanı bu kadar savunma.
Tanıyorum. Seni görmeye hastaneye geldi. Konuştuk biraz. Korkudan deliye dönmüştü çocuk.
Benim niye haberim yok bundan?
E çünkü baban görecek diye korktum. Yani Dursun görseydi kıyameti koparırdı. O yüzden gönderdim.
İyi etmişsin. Bir daha da aramamasını söyleseydin keşke.
Gamze çocuğu arayıp müjde için bir şey söyleyeceğim diye eve çağırmış. Sonra da seni aramış ki birlikte gör onları diye. Oyuna gelmişsiniz yani. Çocuk yalım yalım yalvarıyor benim hiçbir günahım yok diye.
Aman onun hiçbir zaman suçu yok ki zaten. Babası geliyor evimde olay çıkarıyor, haberi yok. Gamze ile basıyorum ikisini. Hepsi iftira diyor. Üf, yok teyze yok ya. Ona hiç inanacak halim kalmadı benim artık.
Bari geldiğimi söyleyin. Onu görmek için çok çaba sarf ettim diye yalvardı.
Sen bunu mu konuşmak istiyordun benimle?
Yok. Keşke bu olsa.
Başka ne var ki?
Müjde nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Teyze, üç günlük ömrüm kalmış gibi davranıyorsun.
Yok. Aksine. İçinde bir can taşıyorsun.
Ne? Ne?
Müjde.
Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anne, anne, anneciğim.
Hülya ne olmuşsun? Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Kuaföre ben tarif ettim bir bir. Baştan aşağı yenilediler Hülya'yı. Güzel olmuş değil mi?
Vallahi aynı mankenler gibi olmuşsun kız.
Şahane olmuş. Becerikli karım benim.
Pek güzel olmuş da o saçın gözüne girmiyor mu?
Sakın sakın elleme, sakın elleme. Çok güzel olmuş. Elleme.
Ciddi mi söylüyorsun, dalga mı geçiyorsun Dursun abi?
Vallahi çok güzel olmuş. Elleme sakın.
Eh, evde kalmazsın demedi deme. Değil mi Dursun?
Tabii ya. Tabii.
Ben de o saçlardan istiyorum. Ben de o ayakkabılardan istiyorum.
Daha neler? Bacak kadar şey. Öyle şeyler söylenir.
Görüyorsunuz işte, hepsi karımın marifeti. Yıldız, nereye aşkım?
Soğuk bir şeyler içeceğim.
Ben de bir su içeyim. Kafanızda ne tilkiler dolanıyor gelin hanım.
Ben sen miyim amca bey? Esas tilkiler senin kafanda mesken tutmuş.
Hayırdır?
Ya diyorum ki şu benim senelik iznin bir kısmını bugün öğleden sonra kullanabilir miyim?
Olmaz Harun, olmaz. Yemek yiyeceğiz birlikte oğlum. Bir de bir sürü rezervasyon falan var. Yoğunuz bugün ya.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Yetişirim ben. Hem zaten dün bütün gün ben koşturdum ya. Yani kırma kardeşini.
Ya diğer çalışanlara hoş olmuyor Harun. Kardeşimi kayırır gibi. Güzel değil.
E yok bir de kayırmasaydın abi. Ben senin kardeşinim ya.
Ama adil değil ya. Onların canı yok mu? Hadi sen geç işinin başına hadi.
E tamam abi. O zaman maaşımdan kes.
Ya o işlere girersek senin yıllarca parasız çalışman lazım oğlum ya.
Ne yapayım abi, istifa mı edeyim?
Tamam peki. Tamam bu son olsun ama, tamam mı?
Tamam abi. Bir de bir şey daha söyleyecektim. Hani diyorum e, biraz avans alabilir miyim? Abi durum bildiğin gibi değil. Çok kötü ya. Halit'ten borç alacak duruma düştüm.
Tamam peki. Ne kadar istiyorsun?
Vallahi ne kadar verirsen.
Ha.
Bir tane daha ver.
Ha.
Sağ ol abi. <laughs> Abilerin en kralı.
Seni haylaz seni.
Eğer işin yoksa akşamüstü gel. Seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tamam uğrayacağım. Mutlaka uğrayacağım. Seni seviyorum.
Oo, eski yalanlarla yeni kızlara. Bir zamanlar bana söylerdin bu lafları.
Onlar yalandı. Buysa gerçek.
Benim söylediklerimi hatırlıyor musun peki? Onlar da gerçekti mesela.
Allah beni hiç ilgilendirmiyorlar. Hatırlatayım, sen babamla evlendin.
Mecbur kaldım. Genç bir kadın olarak geleceğimi garantiye almak zorundaydım. Sen evlenme teklif etmedin. Hep gizledin aşkımızı.
Senin aramızda hiç aşk olmadı ki. Olmayacaktı.
Doğru söyle, hiç mi özlemiyorsun beni?
Müjdeyle tanıştığımdan beri hayır. Başka hiçbir kadına ilgi duymuyorum artık.
Biraz zaman geçsin göreceksin. Kim daha mutlu ediyormuş seni anlayacaksın.